Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Spider adlı oynuyorum. Hem de arkadaşım İrem'le.
Selamun aleyküm, artık beni tanımayan yoktur diye düşünüyorum.
O sırada tanımayan o çocuk.
R, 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 R.
Seni göstermeden direkt gidiyorum. <laughs>
Kaan bak bende ne var?
O iyi. Ya ne ara aldım daha? Arkadaşlar daha oyuna yeni girdik. Ne almış?
Kaan bu arada kapı açık biliyorsun değil mi?
Aa.
Evet.
Sen neden her şeyi biliyorsun? Tam biz geldik, kapıyı açıp kaçmışlar herhalde.
Bilmem. Vallahi ben kaçtım.
Örümcek de kaçmış arkadaşlar herhalde. <laughs> En son o kız kaçtı. Herkes kaçtı demek ki. Örümcek bile kaçtı.
Örümcek nereye kaçacak?
Kaçtın. Şimdilik. Yanlış kaçtın ama şimdilik demeliydi. Değil mi?
Oh my god. Değil mi?
Doğru. Hiç oyuncu kalmadı. E neden izleye açıyorsun o zaman? Şu anda bir maç devam ediyor diye ama hiç oyuncu yok.
Oyun bozuldu galiba. Kaan bu arada bu oyun bozuk.
Aa.
Çık gir yapalım. Başka server'a.
Tamam. Beni korkutma bozuk diyerek. Yayın iptal ya. Bir dakika geç neyse.